Onun için Hazreti Ömer radıyallahu anh rivayet ediyor. Ektir minel hamdi. Efendimiz ona buyurmuş sallallahu aleyhi ve sellem. Hamdi çok yap. Ne demek hamdi çok yap? Elhamdülillah çok söyle. Bir de elhamdülillahların çok farklı tabii elhamdülillahları var. Mesela Dualarım kitabında, cep kitabında da onları alt alta getirmeye çalıştım hep. Cep kitabında hemen açıyorsun böyle. Üç kere o hamdi okusan bütün yirmi dört saatin yapılacak bütün zikirleri yerine geçiyor. Adem Aleyhisselam'a öğretti. Ondan sonra öyle zikirler, öyle faziletli hamdler, hamd ama hamd sıgalı. Bir de şeyde hatırlıyor musun bilmiyorum. Onu bir şeyde var mı baksın. E, Ahmet bin İdris Hazretleri'nin kitabında Faziletli salat selamlar mıydı o? Onun kitabında Elhamdü bahsi var bir. Başında bir hamd. Böyle bir hamd daha yok. Çok hamdler toplanmış orada. Hamdi çok yap ey Ömer. Feinne la ayneyni, iki gözü var hamdin. Yani elhamdülillah diyorsun ya, elhamdülillah'ın iki tane gözü oluyor. Yani Allah ona şekil veriyor. Bu zikrettiğimiz şeyler ahirette ne yapacak? Suretlenecek, şekillenecek. Kabirde geliyor Kur'an mesela hep güzel yüzlü, hani hadislerde duyuyordunuz da senden güzelini görmedim diyor ölü, sen kimsin diyor, ne güzel kokuyorsun diyor. Anladın? Hamdin iki gözü olacak ve cenahan tatiru bihima, iki de kanadı var hamdin. Ve onlarla uçuş yapıyor. Uçuyor. Ve testagfiru likâ ilâ yevmil kıyâm. Şimdi sen elhamdülillahi rabbil âlemin dedin. Allahümme lekel hamdü kemâ ente ehlu fesalli alâ seyyidinâ Muhammed kemâ ente ehlu. Mesela. Allahümme lekel hamdü, ele bir hamd var duaların kitabında. Şimdi tam sayfasında bulur musunuz? Allah'a yapılan hamdlerin tümünü birden yapmak istiyor musun diyor. Tümünü birden yapmak istiyor. Allahümme lekel hamdü hamden dâimen mâ huludik. Ve lekel hamdü hamden lâ müntehâ li La dûne meşiyedik. Ve lekel hamdü hamden lâ yuridu gâilâ illâ ardak. Ve lekel hamdü hamden meliyen inde kulli tarfeti aynin ve teneffüsü nefes. Bunu yapsan Allah'a o gece hakkıyla ibadet ettim diye yemin etsen başına alır. Hamdi çok yap çünkü bütün peygamberler o gece hep Miraç'ta Elhamdülillahillezi. O Allah'a hamdolsun işte beni Halil yaptı, beni Kelim yaptı, beni Ruhullah yaptı, kelimesi yaptı. İşte her peygamber kendi makamını zikrederken hep elhamdülillah'la başlıyor. Kıyamet gününe kadar hamdi söyleyene o hamd istiğfar edecek. Yani Ya Rabbi bunu affet Ya Rabbi. Ya sen bir kere hamd okuyorsun, kıyamet gününe kadar o hamd Ya Rabbi bunu affet diye sana dua edecek. Burada hadis-i şerifin şeyini söyleyeyim. Sayfa iki yüz on altıda bu hamd mesela Hazreti Ali'den rivayet ediliyor. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, ey Cibril, Cibril geldi bana dedi. Eğer sen bir gece veya bir gün Allah hakkıyla ibadet etmek ister misin? Sevindirir mi bu seni? İzâ serrake ente abdullah. Dedi sevindirmez olur mu? Hakkıyla ibadet hiç, ne yapsak yapsak hakkıyla iddia edemeyiz. Hakkıyla yapamadık diyeceğiz. E sen o zaman Allahümme lekel hamdü hamden başlıyor. Duanın okunuşu iki yüz on altıda. Okuyor okuyor ezberlersiniz. Bunu yap.
O gece veya gün Allah hakkıyla ibadet ettiğin kesinleşmiştir. Bir hamd, ama çünkü hamd çok büyük. Kıyamete kadar orada diyor ki her göz açıp kapamakta, her nefes alıp vermekte, senin e, söyleyeninden razı olacağın bir hamd ile. Efendim sonu olmasın. Senin ebediliğinle ebedi olsun o hamd. E Allah sonsuz. Bunun da oldu karşılığı sonsuz. E, Dualarım kitabının hazineleri kıyamete kadar bitmez. dört yüz beş yüz rivayet var ama kıyamete kadar bitmez. Çünkü neden? Amel eden yok. Amel etsen